Herkese yeniden merhaba. Trabzonspor'da yaşanan son gelişmeleri değerlendirmek üzere yeniden karşınızdayım. Aslında kupa finali öncesi takımdaki son durumu ve dünkü maçı da kısaca bahsetmek istiyorum. Dünkü maçla alakalı da kısaca değinmek, değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Kupa finali öncesi de takımdaki son durumun ne şekilde olduğunu da sizlere aktarmak için kısa bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Trabzonspor dün Başakşehir'i deplasmanda 1-0 yenerek ligdeki hedefine ulaştı. Ligi 3. sırada bitirmeyi garantiledi son bir hafta kala Trabzonspor ve bu anlamda inanılmaz rahatlatan bir karşılaşma oldu Trabzonspor'u kupa finali öncesinde. Kupa finalinde biliyorsunuz Beşiktaş'ta çok önemli, çok kritik bir karşılaşmaya çıkacak Trabzonspor ve kafaların birazcık sanki bu maça yönelik daha çok kayabileceği, konsantrasyonun bir kısmının, hatta önemli bir bölümünün kupa finalinde olabileceği şeklinde bazı endişelerimiz vardı. Ama dünkü maça baktığımız zaman 90 dakika boyunca disiplinli bir şekilde oyun planına sadık kalan bir Trabzonspor izledik. Belki mükemmel bir oyun yoktu sahada. Belki 90 dakika boyunca rakibi boğan, rakibe göz açtırmayan bir takım yoktu sahada. Ama bu da kolay değil çünkü Çağdaş Atan yönetimindeki Başakşehir'in de bence çok da küçümsenmeyecek bir takım olduğunu söylemek gerekiyor. Gerçekten dişli bir rakip ve bir seri yakalamıştı. Trabzonspor'a da ters gelen bir takımdı. Baktığımız zaman İstanbul'da Trabzonspor son oynadığı 10 maçta bir galibiyet alabilmişti Başakşehir'e karşı. Bu anlamda çok zorlu bir karşılaşmaydı ama bence çok iyi bir sınav verdi Trabzonspor ki kupa finali öncesinde böylesine zorlu bir karşılaşmaya çıkmak bence takımı da çok iyi bir şekilde hazırlamış oldu. Konsantrasyonun tamamen Başakşehir maçında olması benim adıma sevindirici bir gelişmeydi. Çünkü oyuncuların bu konsantrasyonu, bu odağı dağıtmaması çok önemliydi. Bence yani dediğim gibi müthiş bir performans yoktu sahada ama müthiş bir özveri, müthiş bir mücadele ve oyun disiplinine sadakat vardı. Aynı zamanda öne çıkan performanslar her zamanki gibi Trabzonspor'un zaten fark yaratan oyuncuları Meunier, Visca, Paul Onuachu gibi gerçekten de öne çıkan bir üçlü ve zaten gol de bu üçlünün üretiminden geldi. Meunier'in inanılmaz bir katkı sağladığını söylemek gerekiyor. Onun da bu asistle beraber, dünkü yapmış olduğu asistle beraber kariyer rekoru kırdığını da belirtelim. Visca'nın zaten asist konusunda eline kimse su dökemez. Aynı zamanda asiste de bir ön pas atıyor. Dünkü karşılaşmada Paul Onuachu attığı golle beraber zaten rekorunu geliştiriyor. Baktığımız zaman dakika ve skor anlamında ligin en iyi oyuncusu. Belki gol kralı değil şu anda ama Afrika Kupası'na gitmeseydi eğer veya sakatlık yaşamasaydı Paul Onuachu'nun da çok rahatlıkla açık ara hatta gol kralı olabileceğini söyleyelim. Bana sorarsanız ligdeki en korkutucu forvet ki ben de bir dönem kısa da olsa amatör de olsa stoper olarak oynamıştım futbol ve Diyebilirim ki bir stoper oyuncusunun, bir savunma oyuncusunun en çok çekineceği, en çok korkacağı tarzda bir forvet. Çünkü başa çıkması inanılmaz derecede zor. Sadece uzun değil, sadece fizikli değil, aynı zamanda atletik ve teknik de ve ceza sahası içerisinde de bitirici. Hava topu zaten Onuachu'ya doğru çıkan bir hava topu bir stoper oyuncusu için en nasıl diyelim çaresiz an olabilir. Dün de zaten Meunier direkt <laughs> adresi teslim bir orta yaptı Onuachu'ya doğru ve orada zaten bir fotoğraf var. Başakşehir savunma oyuncusuyla Meunier'in ikisinin aynı anda hava topuna çıktığı bir görüntü var. Resmen Onuachu'nun beline geliyor oyuncu. Yani böyle bir oyuncuyu nasıl tutacaksınız? Neredeyse imkansız ki zaten rakip takım teknik direktörlerinin de bu anlamdaki açıklamaları 2 hafta üst üste bunu da birazcık ortaya koyuyor. Geçtiğimiz hafta Osman Zeki Korkmaz, biliyorsunuz İstanbulspor Teknik Direktörü, maç sonrası bir açıklama yapmıştı ve Onuachu'ya çok çalışmıştık hafta boyunca. Bir kere unuttuk daha maçın başında kornerde ve bizi hemen golle cezalandırdı. Bu da ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu, karşımızdakinin ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösteriyor şeklinde bir açıklaması vardı. Bu hafta da Mustafa Keçeli, Çağdaş Atan'ın yardımcı antrenörü, Çağdaş Atan'ın cezası nedeniyle o basın toplantısına geldi ve açıklamasında isim vermedi ama en çok çalıştığımız noktadan golü yedik dedi. Bu da ne kadar da önlem alınamaz bir tehdit olduğunu gözler önüne seriyor. Umuyoruz Beşiktaş maçında da bu gollerine devam eder Nijeryalı forvet. Meunier ile alakalı dediğim gibi Atletico Madrid'in bir ilgisi var Meunier'e ve bu tam da Başakşehir maçı öncesi gündeme geldi. İspanyol basınının ortaya atmış olduğu bir iddia ve bana da açıkçası çok da uzak bir ihtimalmiş gibi gelmiyor. Belki çoğu kişi bu yaştan sonra böyle bir transfer mümkün olabilir mi şeklinde kafasında kuruyordur veyahut da Meunier forma giyemeyeceği için giyemeyeceği bir takıma, belki de daha az süre alacağı bir takıma gitmek ister mi şeklinde de bazı yorumlar var. Şunu söyleyebilirim. Meunier'in Trabzonspor'a geliş amacı Euro 2024'te forma giyebilmekti aslında. Belçika'daki yerini, Belçika milli takımındaki formasını geri kazanmak istiyordu ve hocasıyla yapmış olduğu tartışmalarda Meunier, konuşmalarda daha doğrusu Meunier, Tedesco'nun kendisine forma giyebileceğin bir takıma git dediğini söylemişti. Ve bu anlamda da Trabzonspor'u seçmişti Meunier. Euro 2024 oynandıktan sonraki aldığımız son duyumlara göre Belçika milli takımının as sol beki sakatlandı ve şu anda sağ bek olarak as olarak forma giyen Castagne'nin sol bek oynama şansı var Euro 2024'te. Tedesco'nun planının bu şekilde olabileceği şeklinde haberler var ve Meunier de as sağ bek olarak yani turnuvada Belçika formasıyla daha çok öne çıkabilir, daha çok piyasa yapabilir. Bence Avrupa kulüplerinin Gözünün önünde olacak ve aynı zamanda Avrupa kulüplerinde çok rahat bir şekilde ilgilenebileceği bir sağ bek, yaşına bakmaksızın, çünkü geçmişi zaten çok iyi ve Trabzonspor'da yakalamış olduğu form gerçekten inanılmaz. Yani ligin kısa sürede bence en iyi sağ beki oldu. Belki de en iyi beki oldu. Yani müthiş bir performans gösteriyor. Hele ki Avrupa Şampiyonası'nda da bunu devam ettirirse, ki zaten Meunier ile alakalı Süper Lig performansına bakıp zaten almıyor Avrupa kulüpleri. Baktığımız zaman zaten geçmişini biliyorlar. Bir de formda olduğunu görüyorlar oyuncunun. Şu ana kadar hani sakatlık konusunda çok fazla endişesi vardı Bordo Mavi taraftarların. O anlamda da hiçbir sorun olmadı. Ki üst üste maç oynamasına rağmen hep yüksek katkı verdi. Zaman zaman performansında bence yorgunluğa bağlı düşüşler yaşasa da genel anlamda zaten yanına yaklaşabilecek bir karşılaştırma yok Meunier'in. Çok üst seviyede bir performans gösteriyor. Sadece skor katkısına bakmıyoruz. Aynı zamanda oyuna vermiş olduğu katkı da çok önemli. Bence Meunier'in varlığı Visca'yı da çok fazla rahatlatan bir detay. Çünkü Meunier geldikten sonra Visca'nın da daha fazla asistleriyle ön plana çıktığını görüyoruz. Yani kanatta bir oyun kurucu olarak oynamaya başladı Visca'da. Meunier çünkü zaten sağ koridoru başlı başına kullanıyor ve Visca'nın da bu anlamda omuzundaki yükü çok büyük anlamda alıyor. Visca'ya da bu sefer ofansa daha çok odaklanabilmesini sağlıyor Meunier'in oradaki varlığı, ki zaten rakip takımlar için gerçekten de çok fazla tehdit noktası oldu artık Trabzonspor'un o sağ koridoru. Bence ligin de en tehlikeli sağ kanadına, aynı zamanda ligin en tehlikeli forvetine, en güçlü özellikleri Trabzonspor'un bu iki bölge olduğunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Başakşehir maçıyla alakalı söyleyeceklerim kısaca bunlar. Aslında zaten üzerinden bir süre geçti ve herkes bu anlamda yorumlarını, değerlendirmelerini yaptı. Ben de birazcık içimi dökmek istedim karşılaşmayla alakalı. Bence çok iyi yerinde bir karşılaşma oldu. Maçın başında Mendy'nin bir hatası vardı. Belki Trabzonspor adına bir kırılma anı, aleyhine daha doğrusu bir kırılma anı yaşayabilirdi o pozisyonda Trabzonspor. Denswil onu telafi etti. Onun dışında çok büyük bir hata yoktu. Yani şöyle bir hata vardı. Hakem hatası vardı. Fontas'a yapılan müdahale apaçık bir penaltıydı. Ancak bunu yabancı var hakem, Portekizli hakem görmedi veya görmek istemedi, anlamadığımız bir şekilde, yani çok açık bir şekilde dirsek pozisyonunda nasıl devam kararı çıktı ki Trabzonspor futbolcuların da bu pozisyona Fontas dahil itiraz etmemesi de inanılmaz şaşılacak bir detaydı. Bunu da söyleyelim, bunu da ilave edelim. Bununla alakalı Trabzonspor'un bir paylaşımı oldu. Perşembe günü bu tarz bir yanlış görmek istemiyoruz şeklinde. Bence bu paylaşımı Beşiktaş yönetiminin yapmış olduğu açıklamalara cevaben yapılmış bir paylaşımdı. Çünkü Beşiktaş yönetimi Hatayspor maçından sonra hakemi, daha doğrusu TFF'yi final maçına atayacakları hakem konusunda uyaran açıklamalar yaptılar.
Yani bence hiç gerek olmayan açıklamalardı. Yani bu tarz açıklamalarla sürekli işi saha içinden saha dışına taşıması, hele ki yöneticilerin bunu sürekli olarak yapması artık yani zaten Türk futbolunda bu sene yaşananları biraz daha göz önünde bulundurduğumuzda artık illallah ettiriyor insanı. Gerçekten yeter diyoruz ama yetmiyor, bitmiyor. İşte sonra Mehmet Büyükekşi gibi başlıyoruz yeter diye bağırmalara. Ama yine de çare olmuyor ne yazık ki. Beşiktaş yönetiminin bence yapmış olduğu bu açıklamaya istinaden Trabzonspor'da böyle bir paylaşım yaptı. En azından bir açıklama başkan seviyesinde veya yönetici seviyesinde bir açıklama yapmaktansa bu tarz bir paylaşımla bir göndermeyi bence uygun gördüler. Öyle düşünüyorum. Ya umuyoruz dediğim gibi hakemle alakalı hiçbir konu tartışılmaz, konuşulmaz. Tamamen saha içerisine odaklanır. Saha içerisindeki mücadelenin sonunda kim hak ediyorsa o kazanır. Ve güzel bir futbol akşamı izleriz. Keyifli bir futbol maçı izleriz. Çünkü Beşiktaş'la Trabzonspor arasındaki maçlar genel anlamda zaten zevkli ve çekişmeli geçiyor, gollü geçiyor. Ve bu maçın bir de kupa finali olması bizim beklentimizi de arttırıyor ki Olimpiyat Stadı'nda olacak. Trabzonspor orada 5 kupa kazandı. Şimdiye kadar 6.sını kazanmak istiyor. Olimpiyat Stadı Trabzonspor için ikinci ev sahibi olduğu stat gibi bir yer. Ve bu anlamda da çok gerçekten beklentilerimizin olduğu bir final maçı. Ki Trabzonspor ligdeki hedefini gerçekleştirdi. Şimdi kupa hedefini gerçekleştirmek istiyor. Bu anlamda da Trabzonspor eğer kupayı kazanırsa bu sezona dair hedeflerini gerçekleştirmiş olacak. En azından şöyle söyleyeyim, şampiyonluk yarışından erken havlu atmasının akabinde Abdullah Avcı'nın gelişi ve yapılan planlama sonucunda kısa vadeli hedef bu sezon sonuna dair lig üçüncülüğü ve kupa olarak belirlenmişti. Lig tamam, artık sıra kupada ve kupaya doğru da Trabzonspor odaklanmış, yüzünü çevirmiş durumda. Camiada, taraftarda, futbolcularda, teknik heyette tamamen herkesin odağı şu anda kupa finali ve bugün de antrenmanlarına başladı Trabzonspor. Trezeguet'in ve Nicolas Pepe'nin antrenmanda yer aldıklarını söyleyelim. Zaten Abdullah Avcı bunu duyurmuştu. Pepe ile alakalı bir ağrı hissetmesi nedeniyle Başakşehir kamp kadrosuna alınmadığını söylemişti. Trezeguet konusunda da Başakşehir maçından sonra bizimle beraber olacak, takımla beraber çalışmalara başlayacak demişti ve ikisi de bugün takımla birlikte çalışmalara başladı. Hüseyin Türkmen'in biliyorsunuz sezonunu kapatmıştı ve onun dışında Trabzonspor'da bir eksik olmadığını da söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş maçı kadrosunda ben Pepe'nin de Trezeguet'in de yer almasını bekliyorum. Herhangi bir eksik yok. Başakşehir maçında sarı kart cezaları vardı. Uğurcan Çakır ve Mendy son oynanacak Ankaragücü maçında forma giyemeyecekler. O maç Trabzonspor için tamamen bir formalite maçı olacak. Bir prestij maçı olacak. Ankaragücü'nün bir iddiası var. O Trabzonspor'u çok ilgilendirmiyor. Yine sahaya çıkıp en iyi mücadeleyi gösterecektir Bordo Mavililer ama dediğim gibi Uğurcan Çakır ve Mendy bu karşılaşmada forma giyemeyecek.
Şimdilik aklıma gelen aktaracaklarım bu kadar. Yarın da zaten saat 11.30'da Trabzonspor'un basına açık bir antrenmanı var. Kupa öncesi takımı biraz daha yakından görebilmemiz adına bir basına açık antrenman gerçekleştirecek Trabzonspor. Ben de katılacağım. Orada da zaten görüntülerle beraber veya alacağımız bilgilerle beraber sizlere takımla alakalı son durumu da tekrar aktarıyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.